Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Canlıların çeşitliliği ile ilgili bir soru var, alemlerle ilgili. Bir bakalım, diyor ki bize çürükçül bakteri ve mantar türleri, yani çürükçül bakteri ve çürükçül mantarla böcekçil bitkiler diyor için diyor hangileri ortaktır? Arkadaşlar karbondioksit kullanma diyor. Bir kere bunu yapabilmesi için canlının ne yapması lazım arkadaşlar? Ya fotosentez yapması lazım ya da kemosentez yapması lazım değil mi? Kemosentez. Bir bakalım. Arkadaşlar böcekçil bitki fotosentez yapar. Tamam mı? Peki mantar bulan herhangi birisini yapar mı? Yapmaz tabii. Fotosentez de yapmaz. Kemosentez de yapmaz. Çürükçül bakteri zaten arkadaşlar nedir? Heterotroftur bunlar. Bakın bunlar heterotrof bakteriler ve mantarlardır. Dolayısıyla bunlar arkadaşlar fotosentez ya da kemosentez yapmazlar. Bunu sadece arkadaşlar böcekçil bitki yapar diyoruz. Hücre dışında arkadaşlar enzim salgılama. Arkadaşlar böcekçil bitki ne yapıyor? Böceği yakalıyor bakın şöyle. Bu kapağın içerisinde arkadaşlar böcek ve hücre dışına salgılanan enzimlerle sindirilip değil mi? Buradaki arkadaşlar proteinlerden, daha sonra azotu bileşiklerinden bitki faydalanmış oluyor. Yani böcekçil bitki arkadaşlar ne yapıyor? Hücre dışına sindirim enzimi salgılıyor. Peki mantar, çürükçül tabi saprofit, bakteri ve mantarlar ne yapıyor arkadaşlar? Doğada ayrıştırıcı olarak görev yapıyorlar. Ayrıştırıcı. Organik atıklar arkadaşlar üzerine geliyorlar tabi. Organik atıkları hücre dışına saldıkları sindirim enzimleriyle beraber, hidroliz enzimleriyle beraber sindiriyorlar. Tamam mı? Monomerlere dönüştürüyorlar. Daha sonra bunlar arkadaşlar zardan geçirip hücre içerisinde kullanıyorlar. Yani bunların hepsi arkadaşlar ne yapmış oldu şimdi? Hücre dışına sindirim enzimi salgılamış oldu. Çeper bulundurma. Arkadaşlar bakterilerde ne var? Peptidoglikan çeper var. Peptidoglikan. Peptidoglikan. Peki mantarlarda ne var arkadaşlar? Kitinden yapılmış bir çeper var. Bitkilerde zaten arkadaşlar ne var? Selüloz çeper var. Dolayısıyla bu da ortak oldu. Cevabımız arkadaşlar Edirne olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.